Hey, May, did you do dinner already? May?
Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Mysterio yaşıyor. Nasıl mı? İşte gelsin. Mysterio yaşıyor. Teorimi tutacağına inanarak konuya başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Spider-Man Far From Home'da Peter'ı kandırarak Edith'i alan Mysterio, Edith'i adamlarından birine flash belleğin içine kopyalatmaya başlıyor. Ve filmin sonlarına doğru bu kopyalama işleminin yüzde yüz olduğunu şu sahnede görüyoruz. Ve bu ne mi demek oluyor? Tabii ki Mysterio'nun bizi kandırması demek oluyor. Mysterio'da da Loki gibi bizi kandırmaya çalışan Marvel başarısız oluyor.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Hani ironiyi anladınız mı? Mysterio Peter'ı kandırıyor, Marvel da bizi kandırıyor. Şimdi geldik asıl olaya. Madem Mysterio yaşıyor ve Edith sistemini kopyalamış. Ne olacak şimdi? Şimdi işin zor kısmına geldik. Burada ilk konuşma kadar emin değilim. Ancak fikirlerim şu yönde. Marvel bizi Mysterio'nun öldüğüne inandırıyor ve Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu herkese gösteriyor. Bence bu konular şöyle toparlanacak. Mysterio konusunda adam Edith teknolojisine sahip olduğu için şu an çok güçlü bir durumda. Yeni Avengers'ımıza hiç beklenmedik bir durumda saldıracak ve bunun için kendine bir ekip kurması gerekecek. Ne de olsa koskoca Avengers abi, hepsini tek başına yenemez. Peki ne yapacak? Ekibinde kimler olacak ya da kim bu ekip? Bu ekip çoğu kişinin de düşündüğü gibi Sinister Six. Ve Sinister Six versus. Avengers'ı da bize Spider-Man üçte değil de Avengers beşte gösterecekler. Ve dördüncü fazı burada bitirecekler diye düşünüyorum. Peki Peter olayını ne yapacaklar? Hani Peter'ın kimliği açığa çıktı ya. Onu heh. İşte onu da ya Daredevil ile ya da Kree'ler ile çözecekler. Eğer Daredevil'ı seçerlerse Daredevil Spider-Man kostümüyle gelecek ve diğer yanında da Peter olacak. Ve sanki Peter'ı Spider-Man değilmiş gibi gösterecekler. Kree'ler ile olan yolu seçerlerse de aynı muhabbeti Kree'lerle yapacaklar. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Önümüzde on bir veya daha fazla Marvel filmi var. Olaylar çok büyük ihtimalle daha da karışacak. Bu sırada da Peter'ın olgunlaştığını göstereceklerini düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Edith'i Peter'a miras bırakan Tony ona yanında en az Edith kadar önemli bir not da bıraktı. Bu notta Peter'a yeni Iron Man için sana güveniyorum dedi. Ve bize bu notta Peter'ın kendisi gibi olmasını istemediğini görüyoruz.
Onun Iron Man olmasını değil, onu seçmesini istediğini, bu yüzden Peter'a güvendiğini görüyoruz. Peter de bu olgunluğa erişmiş biri olmadığı için böyle düşünüyorum. Ve dördüncü fazın sonunda da Peter'ın olgunlaştığını, yani artık eski Peter yerine daha bilgin, tecrübeli ve daha lider bir Peter göreceğimi düşünüyorum. Yani Peter'ın bu olaydan sonra yeni Iron Man'i seçerken çok zorlanacağını ve seçemeyeceğini düşünüyorum. Bu olaylar yaşanırken de bu anlattığım daha bilgin olan Peter'ın fark etmeden yeni Iron Man'in kendisi olduğunu anlayacağını ve Tony'nin de bunu öngörerek bu notu yazdığını düşünüyorum.
Adam öldü amına koyayım.
Çünkü bildiğiniz gibi Tony çok zeki bir insan ve mağarada zırh yapan bir insan. Bu da onun zekiliğine bir kanıt. Eğer bu olaylar yaşanırsa da dördüncü fazın sonunda Iron Man ikide Tony babasının ona ölüyken bile bir şeyler öğrettiğini söylemişti. Ve Peter ile Tony arasında da baba oğul ilişkisi olduğu için Peter'ın bu olayı anlamasıyla birlikte buna çok büyük bir gönderme yapacaklarını düşünüyorum. Hatta tekrar zaman yolculuğu mevzusu falan olursa Peter'ın da babası değil de Tony ile karşılaşacağını falan düşünüyorum. Veya bu zaman yolculuğu olmadan Doctor Strange Multiverse and Madness filminde olabileceğini düşünüyorum. Kendimi ifade edebildim mi bilmiyorum ama eğer anladıysanız siz de bana hemen alttan yorum yazarak ulaşabilirsiniz. Düşüncelerinizi de belirtirseniz ayrıca sevinirim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Oğlum bunların hiçbiri